Tabii belli bir dönemden sonra e, hocalarımız da ayrılınca bölüm başkanlığı bana geldi. Doğu Dilleri bölümünde başkanlık yaptım. Birkaç sene yaptım. Doğu Dilleri bölüm başkanlığını yaptım. Efendim, sonra Kazakistan'a gittim.
Türkiyat araştırmaları var bir de bu arada.
Türkiye Araştırmaları Enstitüsü'nde de benim Türk dili üzerine yapılan çalışmalarım var. Türk dili üzerine yapılan çalışmalarımız var. O dönemde Efrasiyab Kemalbay diye Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nün bölüm başkanıydı. Beni yardımcı olarak aldı. Bir arkadaşı daha aldı. Ve orada Türk dili ile ilgili çok güzel nedir çalışmalar yaptık. Çok büyük faaliyetlerde gösterdik. Dergi çıkardık. Onlar da bir vefa gösterdiler. Ben Türkiyat Araştırma Enstitüsü'nden ayrıldıktan sonra bir dergiyi bana hatıra olarak bir dergi çıkardılar. Onu gösterebilirim. Sonra efendim bir yazı geldi YÖK'ten. Kazakistan'ın Türkistan şehrinde e, Türkiye ile Kazakistan devleti anlaşmış bir üniversite kurmuşlar. Türk-Kazak Üniversitesi. Efendim orada e, hoca işte şu kim gitmek istiyorsa müracaat etsin. Ben de müracaat ettim YÖK'e. YÖK'e müracaat ettim. Kabul ettiler. Tamam gelin dediler. Ankara'ya seslediler bizi. Ankara'ya gittik. O zaman da YÖK Mütevelli Heyet Başkanı Namık Kemal Zeybek. Eski bakanlardan Namık Kemal Zeybek. Efendim orada oturduk, konuştuk. Tamam işte gideceğiz falan şu bu. Kazakistan'a gideceğiz. Tamam gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Efendim işte fazla üzerinize para almayın. Biz oradan size para veririz. Bir şey de söylemiyorlar tabii o zaman Kazakistan'ı.
Göreviniz ne olacak orada?
Orada nedir? Hoca olacağım. Üniversitede hoca. İlahiyat Fakültesi açılacak. Bir dekan, ben de doçentim o zaman, henüz profesör olmamışım. Ben de dekan yardımcısı olacağım. Dekan da efendim e, İzmir'den bir hocamız vefat etti, Allah rahmet etsin. Cemal Sufoğlu. Onu da dekan yapıyorlar. Beni de ona yardımcı yapmak suretiyle gideceğiz. Neyse bindik. Buradan gideceğiz. Fakat nedir? Ben bir araştırma yaptım. Yani biz oraya ne yapacağız falan, şu bu nasıl ne edeceğiz falan. Oho dediler, orada hiçbir şey yok dediler. Buradan nedir efendim işte çorba hazır çorbalar alın falanları alın filanları su ısıtıcısı alın falan alın. Yani, yani bizim köy Çegender köyü bile oradan gayet güzel, daha iyi. Öyle bir vaziyette. Nasıl olacak bunlar? İki bavul doldurduk bilmem ne, cebimde de yüz dolar var. Fazla para götürmeyin diyorlar ya. Geldik efendim Ankara'dan nedir havaalanından bineceğiz. Şeye gireceğim yani yurt dışı şeyine Ankara'dan gireceğim. İstanbul'a gelmedim, Ankara'ya gittim. Dediler ki orada gelin toplanalım diye. Birinden evvel arkadaşlar da götürmüş, veştirmişler. Kimisinden nedir onlar da tabii doldurmuşlar. Kimisinden yüz dolar, yüz elli dolar, iki yüz dolar bavuluna göre para almışlar. Yük ağır ya. Benim de elimde iki tane büyük büyük bavullar doldurmuşum. Çorbaları, sabunu, efendim ısıtıcıyı, her türlü şey var.
Doldurmuşum onları, nedir götürüyorum. Yiyecek içecek artık bulmuşuk belayı ya.
Bagaj hakkınızı geçiyorsunuz.
Evet. Efendim ondan sonra gittim, adam tarttı marttı, dedi ki yüz dolar dedi para alacağım dedi senden. Niye hayır dedim. Yani yüz dolar Türk parası. Karşılığında Türk parası. Oradan ne kadar ediyor bilmiyorum. E dedim zaten benim yüz dolarım var dedim. Kardeş başka bir şeyim yok. Onu sana verdim, ben ne yiyeceğim orada dedim. Vallahi bilmem dedi, ben alamam dedi. Ya bu buranın başkanı var mı dedim, bu havanın başkanı var mı dedim. He var dedi, elinden gösterdi, ha orada dedi. Git bak dedi. Gittim kapıyı dövdüm. İçeride bir otuz beş kırk yaşlarında bir adam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim arkadaş ben nedir Kazakistan Üniversitesi'ne gidiyorum dedim. <coughs> Orada dedim sabun yokmuş, işte doğru dürüst efendim işte çorba götüreceğim, böyle nedir konserve götüreceğim, bilmem ne götüreceğim ama şimdi yüz dolar istiyor zaten cebimde yüz dolar var, onu vurdum verdim, burada ne yiyeceğim dedim. Ne var dedi içinde, dedim ısıtıcı var, sabun var, makarna var. Ben de biraz sayıram, Allah Allah dedi hocam. Ya hocam dedi hele dur ben sana bir şey söyleyeyim dedi. Buyur dedim. Ya ben o bavula bakabilir miyim? Hay hay dedim, gel bak kardeş. Adam koltuğuma girdi, geldik bavulun yanına. Bavulumu açtım, baktı. Kapat kapat dedi hocam, kapat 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 dedi, kapat. Havaşta müdürümüş. Adama dedi ki al bunu dedi. Bizim arkadaşlar hücum ettiler. Nasıl ettin Sadi Hoca? Benimki beleş gidiyor dedim. Dediler ki bizim parayla verdi. Ulan onların paralarını da geri ver dedi. Madem bunlar nedir oraya hocalığa gidiyorlar, bu adam bu kadar fedakarlık ediyor, bunlardan para alınır mı dedi.
Niye?
Almayalım para dedi. Onlar da benim hürmetime. Sonra bir kart verdi. Hamili pusula bundan sonra ne getirirse para alınmayacaktır diye. Adam kart da verdi. Enteresan bir şey. Neyse biz Kazakistan'a indik. Kazakistan'dan nedir efendim bir araba göndermişler. Aman Allah'ım. Milattan evvel üçüncü Hicri asrı ait. Nasıl iyi anlatıyorum değil mi? Milattan evvel üçüncü Hicri asrı ait.
<laughs> Nasıl olur öyle bilmiyorum.
O eskiden nedir? O arabalar vardı. Belki sen de bilirsin. Yaşın müsait mi değil mi bilmiyorum. Geç görünüyorsun da. Önüne nedir bir demir vardı. Sokarlardı. O çevirirdi.
Marş basmak için.
Şoföre de derdi ki marşa bas derdi. O araba çalışırdı. Gitti oraya. Gitti oraya nedir efendim? Adam geldi nedir efendim? Bir arabaya doldurdular. Eşyalarımız var. Arabaya bakıyorum, bize bakıyorum. Araba milattan evvel üçüncü Hicri asrı aitten kalmış. Ulan bu bizi nasıl götürecek? Bu üç yüz kilometreyi nasıl götürecek bilmem ne. Hocaya dedim ki hocam gel dedim nedir efendim dekanım benim ya. Hocam dedim ben buradan bir taksiye binek on dolar. Çok da ucuz. Bir koyun on dolardı çünkü o zaman. on dolar dedim hocam ben buradan taksiye binecek olmaz dedi, ayıp olur dedi. Bunlarla beraber nedir binek gidak dedi. Ya hocam parayı ben vereceğim dedim. Gel binek gidak.
Yok olmaz dedi. Peki. Bindik. üç yüz kilometreyi yedi saate gittik. Ama bittik. Bir yere misafirhaneye götürdüler. Efendim o misafirhanede e, misafirhane değil, mehmanhane adı da onlar mehmanhaneyi kullanıyorlar. Yine parçayı muhafaza etmişler, devam ettirmişler. Mehmanhane. Efendim oradaki bir kazağın biri dedi ki siz buranın mehmanhane olmasına demesine bakmayın. Burası malhanedir. Yani ahırdır demek istedi adam. Gittik fakat odalarda kapı yok. İçerisinde beş altı tane de bayan var, onları da götürmüşüz. Ulan nasıl edek, nasıl etmeyek? Efendim neyse o kadınlara biraz perde bulduk, perde bulduk, perde çektik kapılarına. Ötekilere de biz de girdik. Efendim göğe karyola, aman Allah'ım ne karyola. Yaylı bir karyola. Oturuyorsun üzerine, çok affedersiniz bu kıçınız nedir yere değiyor, ayaklarınızdan başınız göğe geliyor böyle. Bir acayip nedir karyola, neyse. Hoca da yattı falan şu bu ya, fakat ondan yattı ama ondan evvel başka bir şey oldu. Dedi ki Sadi Bey dedi, bir tuvalete gideceğim dedi, bir de banyo dedi nedir yapmak istiyorum. Ben de yardımcısıyım ya başüstüne hocam bir bakayım geleyim dedim. Gittim nedir tuvalete baktım ki ne bakayım tuvaletin kapısı yok. Delikleri koymuşlar oraya. Su, su yok. Kağıt atmışlar koymuşlar. Kağıt da ne? Bir romanın part şeyi, sayfası koymuşlar oraya. Efendim neyse girdik içeriye. Geldik nedir bilmem ne. Dedi ki banyoda var mı dedim. Bakayım hocam banyoya da bakayım. Gittim banyo baktım. Güz hem de soğuk. Efendim bir tane bidon koymuşlar yukarıya. Buradan nedir emme bu basma tulumba var. Oradan suyu oraya akıtacaksan orada yıkanacaksın. Ne perdesi var ne bir şey var, öyle yıkanacaksın. Geldim dedim hocam banyoyu da buldum. Tuvaleti de buldum. E gidak dedi, olur gidak dedi. Gittik. Gitti baktı ki kapı yok. Bura mı dedi? Dedim ha gel içeriye dedim. Nerede oturacağım dedim. Oturacak yer yok. Orada otur dedim edeceksin dedim. İyi dedi hele dur burada kim duracak bu kapı ne olacak dedi. Ben sırtımı dönerim sen orada et dedim. Ha biraz esprili konuşuyorum o zaman. Ya Sadi Bey şu mu var dedim burada bir teneke kırık parça parça bulmuşam bir teneke gibi bir şey var. Oradan nedir budur bu emme basma tulumbadan yapayım getireyim ne yapıyorsun diye yap dedim. Neyse banyo nerede dedim banyo da burası. E dedi bu ısınma mısınma yok dedim. Buradan emme basma tulumbaya basar. E soyuk dedi olsun dedim yıkan. Çelik gibi olursa. Orada bir hafta kaldık. Fakat ondan sonra göğe nedir? White House'a götürdüler bizi. Ben White House diyorum ona. Beyaz evler. Efendim beyaz evlere gittik ama beyaz evlerden de koltuğun vurup da şey yapıyorsun. Fakat yüz dolara da o zaman nedir? Hırsızlık fazla. yüz dolara biz de zengin gördükleri için bu sefer de hırsızlık var. Nasıl edeceğiz, nasıl etmeyeceğiz? Gittim nedir efendim ilk pazardan bir tane büyük bir satır aldım geldim.
Koydum satırı. Dedi ki Sadi Bey dedi bu satır ne olacak dedi, bu satırı getirdin dedi. Dedim ki hocam koyun çok ucuzmuş, keseceğim, kemiklerini kıracağım, bunu pişirip yiyeceğiz. Diyemiyorum ki bir gün kapıdan içeri girerlerse hiç olmazsa nefsimizi müdafaa ederiz. Korkuyor hoca da. Allah Allah dedi ya bu satıra ne ihtiyaç vardı ki bu kadar? Ekmek gider alırdık, bulurduk dedi falan şu bu. Neyse o günkü ekmeği anlatamam. Ekmeği yediğiniz vakitte efendim gördüğünüz vakitte bir hafta yemek yemezdiniz. Öyle bir ekmek. Böyle demir şeyler içerisinde bu demir posaları çıkar ya, onlardan kablar yapmışlar. Hamuru onu akıtıyorlar. Bir de nedir efendim ona bu şey yağı koyuyorlar. Pamuk yağı koyuyorlar. Hem pis kokuyor hem bir şeye yaramıyor. Öyle bir şey yemek mümkün değil. Efendim böyle nedir? Bir takım şeyler var. Tabii biz o getirdiğimiz şeylerle idare etmeye çalışıyoruz ama bittiği zaman ne yapacağız? Neyse orada nedir biraz daha kaldık. İşte derslere gidiyoruz, geliyoruz ama vaziyet çok bozuk. Bir hatıramı anlatayım. Ayakkabımın bağı koptu. Oradan birisine dedim ki ya pazara gidelim buna bir bağ alak dedim. Gittik nedir pazara bağ almaya. Efendim hemen bir yeşil bağ buldu, koştu. Hocam buldum dedi. Ne buldun dedim. Yeşil bağ. E dedim ben benim ayakkabı yeşil değil dedim. Siyah. Dedi ki hocam dedi. Yine siyah yeşile ey uygun. Beyaz da olabilirdi. Öyle burada renkli menkli bile falanı buldum yok. Ne buldunsa onu alacaksın dedi. Peki olur dedik. Yeşil bağları da aldık. O ayakkabıyı çok sakladım. Sonra hanım onu çöpe atmış o ayakkabıları. Bekletti. Efendim böyle bir yokluk var. Şeylerini yiyemiyorsun. Etten domuzlarla beraber nedir? Koyunları nedir? Açıyorlar. Domuz şeyle beraber. Domuz da var orada. Ruslar da var, yiyorlar falan şu bu. Hani yaşıyorlar falan. Böyle bir hengame içerisinde kelime-i şehadeti o gün getiren, doğru dürüst getiren bir adam görmedim. Tabi Sovyetler Birliği'nin bu hali var. Dinden nedir uzaklaştırmış. Sadece Bismillah Allahu Ekber'den başka din adına bir şey bilmiyorlar. Ahmet Yesevi'nin yanından geçen Bismillah Allahu Ekber. Efendim, Müslüman olduklarını söylüyorlar. Ee, zaten içki su gibi nedir içiliyor. Böyle bir enteresan nedir durum var ve öyle. Orada bir sene kaldım. Hoca üç ay sonra İstanbul'a döndü yalnız dekanımız. İzmir'e döndü. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Çok iyi bir insandı yalnız. Böylece orada bir sene çalıştım ama tabii çok zahmetler gördük. Hakikaten koyun aldık, kestik, ondan sonra pişirdik, pişirdik. Sonra hindi aldım, çok ucuz idi. yetmiş seksen tane kadar hindi aldım. iki üç günde bir hindiyi kesiyorduk. Arkadaşlarla beraber oturuyorduk. Pilav var. Çok güzel pirinçleri vardı. Çok güzel kavunları vardı. Onları yaptık. Fakat sonra Kazakistan'da bunu anlatsam bugün derler ki Sadık Hoca yalan söylüyor diye. Kazakistan ondan sonra öyle zenginleşti ki Bin dolara satın alabileceğiniz ev dört beş sene sonra yüz yüz elli bin dolara çıktı. Ve çok gelişti. Şu anda Kazakistan'daki gelişme Türkiye'nin çok önünde. Çünkü nüfus az, gelir çok. Ve oradaki çalışmalarımdan dolayı, sonra üniversiteyi kurmamdan dolayı bana Devlet Üstün Hizmet Madalyası verildi. Ama Türkiye'de Devlet Üstün Hizmet Madalyası bile maalesef rağbet görmedi. Niye çalıştın diye görmedi. Çalışmayacaksın.
Eyvallah. Bunlara öfkeniz var tabii ki. Ondan da söylüyorsunuz biliyorum. Teşekkür ederim. Burada keselim.
Ben de çok teşekkür ederim.